Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size tavada karnabahar kızartması yapacağım. Öncelikle bir tane yumurta kırıyorum. Bir su bardağı süt koyuyorum. 200 miligramlık. Bir su bardağı da maden suyu koyuyorum. Maden suyu koyarsanız daha güzel oluyor. Lezzetli oluyor. Bir su bardağı unu koyuyorum. 1,5 su bardağı un koydum. Evet, tam 1,5 su bardağı unumuz oldu. Evet, sosumuzu yaptık. Şimdi karnabahar, küçük bir karnabaharı haşladım. Küçük küçük doğradım. Bazıları büyük doğruyor ama biz küçük seviyoruz. Daha lezzetli oluyor. Daha güzel oluyor. Ben biraz un daha koyuyorum. Çünkü biraz tam şey olmamış. Evet, 2 su bardağı un koyduk içerisine. Biraz dinlendikten sonra kızartıyoruz. Evet, bir su bardağı sıvı yağ koydum tavamıza. Ocağımızın altını yakıyorum. Yağımızın ısınmasını bekliyoruz. Sosumuza bir su bardağı maden suyu koydum. Bir su bardağı süt koydum. 2 su bardağı un koydum. 2 de yemek kaşığı kattım. 2 su bardağı un, 2 de yemek kaşığı koydum. Bir tane de yumurta koydum. Ve şimdi karnabaharımızla bir tatlı kaşığı alıyorum elime. Bu şekilde tavamızın içerisine atıyorum. Tabi yağımızı kızdırıyoruz önce. Karnabaharlar büyük büyük yaparsanız tam bir karnabahar tadı geliyor. Ama böyle küçük küçük yaparsanız hem sos içerisine giriyor hem Güzel böyle mantı tadı veriyor. Hem de karnabahar tadı da geliyor. Ben o yüzden küçük küçük doğruyorum. Haşlıyorum. Güzel oluyor. Size de yapmanızı tavsiye ederim. Çok nefis oluyor. Büyük porsiyondan yaparsanız bu 4 kişilik oluyor. Ama küçük porsiyonlara yaparsanız tam 8 kişilik oluyor. Evet, şimdi ocağımızın altını hafif kısıyoruz. Çünkü açık kalırsa yanar. Güzel olmaz. Nar gibi kızarması lazım. Bazıları maden suyu katmıyorlar ama maden suyu çok hafiflik veriyor. Güzel bir lezzet tat veriyor. Ben maden suyu katıyorum içerisine. Evet, bunlarımız şimdi kızardı, alıyoruz. Çok yakmaya da gerek yok zaten. Bakın tane tane çok güzel oldu. Bu karnabaharı kıştan haşlar, soğutursanız, dolaba koyarsanız yazın da çok güzel oluyor. Ramazanlıklarda falan, özel misafirlerde. Ben her zaman dolabıma atarım. Çıkartırım. Böyle acil işlerde çok rahat oluyor. Yani bu pembelikte kızarması gerek. Evet, bunları tek tek böyle karıştırmak gerek. Çevirmek lazım. Yoksa yanar. Yani hepsinin pembeliği aynı olması gerek. Renginin kızarıklığı.
Son kızartmamız, yağımız da tam geldi. Malzememiz de tam geldi. Yani bir su bardağı sıvı yağıyla hallettik. Kızarttık. Bu son kalan karnabaharlarımız. Şimdi sosumuzu hazırlıyorum. Bir yemek kaşığı tereyağı koydum. Bir yemek kaşığı da sıvı yağ koydum. Yağımızın erimesini bekliyoruz. 2 yemek kaşığı salça koyuyorum. Bir tatlı kaşığı pul biber koyuyorum. Bir çay kaşığı kadar da tuz atıyorum. Evet, karıştırıyoruz.
Tabii soslarda salçamızı güzel kavurmamız lazım. Biliyorsunuz salçanın sosu güzel olmaz yemeklerimizin. Evet, biraz su koyuyoruz. Sosumuzu cıvıtmak için. Çok az da zeytinyağı gezdiriyorum. Evet, gayet güzel oldu. Ocağımın altını kapatıyorum. Evet, bir tatlı kaşığı kadar sarımsağımız vardı. Yoğurdumuzla karıştırdık. Şimdi karnabaharlar kızartmamızın üzerine yoğurt sosumuzu ilave ediyoruz. Sosumuzu gezdiriyoruz. Evet, afiyet olsun arkadaşlar. Videomuz burada bitmiştir. İnşallah sizlere yararlı olmuşuzdur. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Teşekkür ederim.